2025-2026 sezonu tüm amatör camiasına hayırlı uğurlu olsun. Yalıspor 1980 kulübü olarak bu sene hedefimiz Yalıspor markasına yakışır bir şekilde şampiyon olmak. Bu doğrultuda maddi manevi elimizden ne geliyorsa yapacağız inşallah. Bu seneki hedefimiz A takımda şampiyon olmak ikinci amatör kümede. Altyapıda da mücadeleci şekilde mücadelemizi sürdüreceğiz. Bir başka hedefimiz de Yalıspor olarak 1980 olarak altyapıda mücadeleci olmaktır. 4 etapta başarılı olmak istiyoruz. Başarı, altyapı, amatör branşlar ve tesisler. Bu doğrultuda maddi manevi olarak güçlü bir yönetim oluşturduk. İnşallah Cenab-ı Allah'ın izniyle bu sezon başarılı olacağız.
İnşallah. Antrenmanlar başladı. Oyuncularla ve hocayla, teknik ekiple bir görüşmeniz oldu mu?
Evet. Hepsiyle sezon öncesi anlaştık. Kendilerini motive ettik. Maddi manevi bütün ihtiyaçlarını karşılayacağımıza karşılık söz verdik onlara. Bu doğrultuda da gereken yapılacak inşallah. İnşallah 2012 Haziran öncesi olduğu gibi Yalıspor 1980 kulübümüz 2006-2012 ruhuyla bu sene şampiyonluğa oynayacak.
Öncemiz yani bu sene Allah nasip ederse Bismillah dedik ilk öncelikle. Size de hayırlı olsun diyelim ilk öncelikle. Hedefimiz şampiyonluk yani güzel bir takım olup Trabzon'a ses getirmeye çalışacağız yani. İnşallah nasip ederse hedeflerimiz bu. Yani şampiyonluk yani.
Rakip analizi yaptık mı peki? Yani kendinizi ne noktada hissediyorsunuz?
Yani sezon başında şu anda açıkçası daha bir analiz yapmadık.
Henüz daha sezon başı ama.
Onların üzerine çalışıyoruz tabii ki. Bu sahada zaten analizleri yapacağız, izleyeceğiz, göreceğiz. Ona göre maçlarda da sahaya ona göre süreceğiz zaten.
Az önce oyuncu grubuyla da bir görüşmeniz oldu. Yani vira bismillah dediniz aslında.
Evet, bir bismillah.
Bu konuşmadan da bir ufak tüyolar alalım. Aslında takımda tecrübeli oyuncular da var gördüğüm kadarıyla ve onlar da genç arkadaşları da sürekli uyarılar da
Evet. Evet, yani yeni katılanlar var, eski arkadaşlarımız var. Biz de futboldan gelme olduğumuz için işte Oğuzhan Şentürk var, Gökhan Yavruoğlu var, Hüseyin Özdemir var. Bunlara biraz kaptanlık şeyini verdik yani abi boyutunda. Abi kardeş gibi güzel bir dışarıya hava verelim dedik. Yani kısacası şöyle söyleyeyim. Yani aklıma da pek gelmiyor vallahi şu anda.
olsun diyelim. Daha yeni sezon hazırlığı, heyecan da var.
Yani daha yeni bir sezon, aynen biraz heyecan da var kısacası. Ama dediğim gibi inşallah hedefimiz şampiyonluk. Güzel bir takım kurup hedeflerimize doğru yürüyüp gideceğiz yani.
İnşallah diyelim. Sonu şampiyonluk olsun diyerek biz de buradan iyi dileklerimizi sunalım.
İnşallah. Sağ olun, teşekkürler.
Yalıspor.